Hepinize merhaba dostlar, ben Wraiths. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar Webley Public botunu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Bu botu sahip olmak için, bu botu almak için, bu projeyi almak için yapmanız gerekenler: kanalımdaki son videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra kanalımdaki buradan bir kanalıma abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra buradan videoya like atıyorsunuz. Like attıktan sonra arkadaşlar buraya videonun içeriği hakkında bir yorumu buraya belirtiyorsunuz arkadaşlar. Belirttikten sonra bunun bir ekran görüntüsünü Windows Shift S tuşuna basarak şu şekilde bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Aldıktan sonra more kısmından buradaki Discord sunucumuz yazan kısımdan arkadaşlar buradan Discord'a tıklıyorsunuz ve Discord sunucumuza katılıyorsunuz arkadaşlar. Katıldıktan sonra görmüş olduğunuz üzere Discord sunucumuz bu şekilde geliyor. Bu kısımdan abone ses kanalına geliyorsunuz ve bu kısımdaki abone ses kanalına bu SS'i aldığınız SS'i atıyorsunuz. Attıktan sonra buradaki yetkililer bize 1-2 dakika içerisinde bizlere rolümüzü veriyor arkadaşlar. Rolümüzü aldıktan sonra burada altyapılar kısmı açılıyor arkadaşlar. Buradaki sunucuya da katılarak altyapıya sahip olabilirsiniz. Bu kadar basit de altyapıyı almak. Şimdi bu projeyi nasıl kuracağız sizlere onu anlatacağım. Biraz arkadaşlar bu proje biraz büyük bir proje olduğu için kurulumu da onun dediğim gibi biraz zor ve sizlere ben bunu göstereceğim. Öncelikle projemizi şu şekilde masa üstüne indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ismi bu şekilde olacak. Webley Public Bot adında gelecek arkadaşlar. İndirdikten sonra bu şekilde herhangi bir şeyini bunun ellemeyeceğiz şu an. Şimdi Google'a geliyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında tüm linkleri bırakacağım. İlk öncelikle XAMPP kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Geliyoruz XAMPP'ın sitesine. Buradan arkadaşlar son sürüm neyse ya da bu sürümü de indirebilirsiniz. Buradan download biraz bekleyip otomatik olarak sizin bilgisayarınıza XAMPP'ı indirecek arkadaşlar. XAMPP'ı indirip kuruyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu kısımdan Node.js V18.20.5 sürümünü buradan indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Geleceksiniz buradan aşağıdan arkadaşlar. Şu kısımdaki Windows 64 bitse bu linkten tıklayıp indirebilirsiniz. 32 bitse de bu linkten tıklayıp indirebilirsiniz. Size kalmış artık bilgisayarınız neyi destekliyorsa. Buradan tıklayıp indirip kuruyorsunuz. Kurduktan sonra arkadaşlar geliyoruz Python. Python'ın son sürümü arkadaşlar 3.13.7 sürümü. Direkt Python indir yazdığınız zaman da zaten çıkar. Yine açıklama kısmına linkini bırakacağım. Python 3.13.7 sürümünde buradan download deyip tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. İndirdikten sonra bunu da kapatıyoruz. Daha sonra bize MongoDB'nin Community Server kurmamız gerekiyor. Yani bizim database'e, lokalimize yani VDS'imize kurmamız gerekiyor. Bunu da açıklama kısmına yine linkini bırakacağım arkadaşlar. Bu siteye geliyorsunuz. MongoDB Community Server Download kısmının altından. Bunu da buradan download deyip bilgisayarınıza kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurduktan sonra şimdi burayla da işimiz bitiyor. Daha sonra yapmamız gerekenler Discord Developer Portal'a geliyoruz arkadaşlar. Bize kaç tane token gerekiyor? Ben sizlere onu söyleyeyim. Ona göre siz açın. Webley Public botumuzun içine giriyoruz arkadaşlar. Klasörü masa üstüne çıkardıktan sonra buradan Global, buradan Settings, System JSON'un içine geliyorsunuz. System JSON'un içinden arkadaşlar bu şekilde şuradaki ID bölümünü, işte sunucu isimlerini vesaire hep beraber dolduracağız şimdi. Öncelikle buradan server ID'sini alacağız arkadaşlar. Server ID'si de şu şekilde alınıyor. Göstereyim sizlere. Buradan sağ klik yaptığınızda sunucu ID'si kopyala kısmı çıkmıyorsa Bunu yapmanız için kullanıcı ayarlarına geliyorsunuz. Aşağıdan gelişmişten geliştirici modunu buradan aktif ediyorsunuz. Aktif ettikten sonra sağ klik yaptığınız zaman sunucu ID kopyala kısmı çıkacak zaten. Bunu buradan kopyaladık. Bunu buraya yapıştırdık. Daha sonra Wraiths test, yani sunucunuz ismi neyse arkadaşlar onu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu aşağıdaki paket bölümünü kesinlikle ellemeyin. Bizim burada elleyeceğimiz tek yer arkadaşlar Web Client, Bot Status, Database ve Token kısmı. Şu kısmı ellemiyorsunuz ve Welcome kısmını da ellemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan bizim oluşturacağımız bir statik botu, 2 voicer botu, 3 signing botu, 4 kontrol botu, 5 security kısmından arkadaşlar guardları buradan kuruyoruz. Sonra en son distribütör var. Onu da kuruyorsunuz. Yani bize toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bot tokeni gerekiyor arkadaşlar. Bu botları da dediğim gibi Discord Developer kısmına gelip New Application deyip buradan botunuza bir isim veriyorsunuz. Mesela video 9 diyeceğim. Buradan OK diyorsunuz, create diyorsunuz. Buradan insan mısınız değilsiniz mi onu buradan bir doğrulayalım hemen. Doğruladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bizim bot ekranımız geliyor. Ben sizlere botun nasıl kurulumunu gösteriyorum şu an. Buradan geldikten sonra arkadaşlar soldan bot kısmından reset token deyip botumuzun tokenini kopyalıyoruz. Kopyaladığımız tokenini arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra tekrardan buraya geliyoruz. Şuradaki intentleri buradan aktif ediyoruz ve bunu kayıt ediyoruz arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Kayıt edildikten sonra şuradan isterseniz botunuzun ikonunu veya banner'ını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar soruyor çünkü. Daha sonra Auth 2 kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar Application Command, Bot ve Administrator deyip buradan copy deyip arkadaşlar bu linki hangi sunucuya ekleyecekseniz botu o sunucuya atıyorsunuz. Buradan tıklayıp otomatik olarak sunucuya botu ekleyebilirsiniz. Daha sonrasından şimdi botumuzu ekledik. Her şeyi yaptık. Şimdi yapmamız gerekenler şunlar arkadaşlar. Bizim buradan bu kısımdaki arkadaşlar main yazan kısımdaki botun tokeni neyse arkadaşlar o tokeni girdikten sonra bize bu main kısmındaki botun client ID'si ve secret'ı gerekiyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde alıyorsunuz. Bu diyelim bizim main botumuz. Yani main botuna girdiğimiz token bu. Buradaki client ID'yi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra buradan reset secret deyip arkadaşlar buradaki secret kodunu da alıp aynı şekilde secret bölümüne yapıştırıyoruz. Callback kısmını ellemiyoruz arkadaşlar. Orayla alakamız yok. Bot statüsü buradan arkadaşlar isterseniz botların durumunu buradan değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde bırakıyorum. Database'de şu anlık bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Şimdi botun ana kurulumu bu şekildeydi. Şimdi sizlere arkadaşlar database'i nasıl kuruluyor onu göstereceğim. Database'in kurulumu da şu şekilde arkadaşlar. MongoDB'yi masaüstümüze kurduğumuz zaman masaüstümüze geliyor. Bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Çalıştırdıktan sonra böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Şöyle hafif biraz daha küçülteceğim ben bunu. Bu kısımdan arkadaşlar Add New Connect deyip buradan bizden bir URL istiyor arkadaşlar. Bu URL'yi, şuradaki URL'yi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Şuradaki vra kısmında siliyoruz arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra Buradan başka bir şey yapmanız gerek kalmıyor. Hemen bakacağım. Aynen, buradan herhangi başka bir şey yapmanız gerek kalmıyor. Buradan Save the Connect diyorsunuz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra bu şekilde bizim botumuzun database'i bu şekilde kurulumu geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere database bu şekilde gelecek. Haberiniz olsun. Bu geldikten sonra bizim şu an Mongo'yla da bir işimiz kalmadı. Bunu da kapatıyoruz. Burayı da kesinlikle ellemiyorsunuz. Bu database de aktif kalacak arkadaşlar. Onun da haberiniz olsun. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi bizim burayla da bir işimiz kalmadı. Şu an botun içeriğiyle de şu işimiz kaldı arkadaşlar. Bizim buraya botumuzun ana klasörüne geliyoruz. Buradan botun içerisine bir cmd yazıp npm i yazıyoruz arkadaşlar ilk öncelikle. Modüllerimizin kurulumu için. Daha sonra PM2 sistemini kuracağız. Hemen onu da sizlere göstereceğim. Modüllerimizi bilgisayarımıza kuruyor şu an. Botun gerek duyduğu modülleri. Hemen bekliyoruz. Modülleri kurduktan sonra arkadaşlar, eğer buraya kadar her şeyi doğru yaptıysanız bu şekilde size bir mesaj verecek. Bu mesajda doğru bir şekilde kurduğunuzu söylüyor burada. Buradan npm i-g pm2 yazıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bir komut olarak. Bu da PM2 sistemini <clears throat> global olarak sizin bilgisayarınıza kuruyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu da kurduktan sonra bu şekilde bir mesaj verecek. Bu mesajdan da zaten anlarsınız kurulduğunu. Daha sonra arkadaşlar pm2 start yazıyorsunuz ve botları ilk öncelikle bir startlıyoruz. Sizlere göstereceğim şimdi. Botlar startlandığı zaman arkadaşlar pm2 log yazıyoruz ve bu şekilde herhangi bir hata almadan bakın MongoDB connection web connection to MongoDB hatalarını, işte mesajlarını bize gönderdi. Görmüş olduğunuz üzere MongoDB'ye bağlandığının dair bir kanıtını bize sundu. Bu şekilde arkadaşlar botumuzu çalıştırdıktan sonra biz de şu şekilde bir guard log hatası vermekte arkadaşlar. Bu hatanın bu kanal isminde arkadaşlar bir kanal oluşturmanız gerek. Guard log adında sunucu tacı kimdeyse o guard log adında bir kanalı oluşturuyor arkadaşlar. Onun dışında onu yaptıktan sonra sunucu sahibi her kimse arkadaşlar geliyoruz oraya nokta setup yazıyoruz. Nokta setup yazdığımız zaman görmüş olduğunuz üzere bot bizim mesajımıza tepki verdi bu şekilde. Daha sonra buradan aç alttaki kategori kısmından şuradaki log kura tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan otomatik olarak bizim bu sunucumuza görmüş olduğunuz üzere logların log kanallarını otomatik olarak kuruyor arkadaşlar. Hepsi ayarlı bir şekilde görmüş olduğunuz üzere. Biraz bekleyeceğiz. Evet, log kurulumu bittikten sonra arkadaşlar nokta setup deyip bu kısımdan da arkadaşlar nokta emoji kurulumu buradan seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bizim bu botların kullandığı emojiler hangileri ise onları sunucuya kuruyor arkadaşlar. Şekilde. Görmüş olduğunuz üzere kurdu. Tabii ki biz de daha önceden kurduğu için şu an tekrardan kurmadı. Ama siz de kuracaktır yani nokta setup emoji kurulumu dediğiniz zaman emojileri de kuracaktır. Daha sonra nokta setup'ta başka yapabileceğimiz bir şey kaldı mı? Onları göstereyim. Yoksa bunun web kısmını sizlere anlatacağım.
Buradan başka yapabileceğimiz normalde arkadaşlar bunu websiz bir şekilde bot üzerinden de kurabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şuradaki setup bölümünden arkadaşlar mesela bot düzenleme deyip buradan botları düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela video 8 botuna giriyorum. İşte ismini değiştirebiliyorum. Hakkındasını, durumunu vesaire düzenleyebiliyorum. Hiç Discord Developer Portal'a girmeden. Onun dışında güvenlik sistemine geldiğimiz zaman buradan güvenlik ayarlarını vesaire görebiliyoruz. Bu şekilde buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar mesela güvenliği aktif edebiliyoruz, kapatabiliyoruz. SMS sistemi vesaire de var arkadaşlar. Da o şu an çalışmaz tabii sizde. Yani onu ellemeyin. Burada beyaz liste görüntüleme kısmı var arkadaşlar. Buraya beyaz listedekiler kimse onları buraya ekleyebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki de arkadaşlar web üzerinden yapmanız gerek. Dediğim gibi burası biraz karışık çünkü. Şimdi bunun size bu botu web'e nasıl bağlıyoruz onu göstereyim bu adımdan sonra. Geliyoruz arkadaşlar tekrardan. Geldikten sonra ilk öncelikle bizim XAMPP'ı daha önceden bir kurmuştuk. Bu XAMPP'a giriyoruz arkadaşlar. XAMPP'ı şu şekilde masa üstüne attık. Şimdi botları bir kapatacağım şu anlık web'i kurana kadar. Bu arka planda şu anlık açık dursun. Daha sonra arkadaşlar bu botun yanında biz sizlere bir htdocs ve web panel SQL dosyası vereceğiz arkadaşlar. Bunlar da web için indirmeniz gereken şeyler. Şimdi XAMPP'ı kurduktan sonra buradaki arkadaşlar Explorer kısmına geliyoruz. Buradaki htdocs'u buradan siliyoruz ve bizim size indirdiğimiz htdocs'u buradan tekrardan girip buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şuradan bunları bir start diyorsunuz. Startladıktan sonra burayla da işimiz bitiyor. Buraya daha sonra tekrardan geleceğim. MySQL kısmındaki phpMyAdmin kısmına tıklıyoruz ve buraya geliyoruz arkadaşlar. Sol kısımdan new deyip buradan bizden bir database oluşturmamızı istiyor. Ben database'in ismini vır olarak açacağım. Siz bunları tabii ki de kendi database'iniz neyse işte kendiniz bir isim oluşturun. Dikkat edin, Türkçe harfler olmasın. Buradan vıra adında bir database'imizi oluşturduk. Bu şekilde buraya geldikten sonra arkadaşlar import deyip bizim size verdiğimiz SQL dosyasını buraya import edeceksiniz. O da web public SQL adında gelecek. Bunu da open deyip arkadaşlar buradan aşağıdan import diyeceksiniz. Bunu da importladıktan sonra arkadaşlar soldan user kısmına gelip şuradaki ilk ID'li olan değil de şu diğer ID'li olanlara arkadaşlar onlarla hiçbir işiniz yok. Bunları buradan delete deyip silebilirsiniz. Buradan tekrardan yes deyip bunları silin. Product kısmına da gelip arkadaşlar tekrardan ilk satırdakini boş bırakıp diğerlerini siliyoruz arkadaşlar. Bizim bunlarla bir alakamız yok. Bunu da buradan sildik. Daha sonra arkadaşlar user kısmına geliyoruz. Buradaki arkadaşlar edit kısmına tıklayıp buradaki Selahattin yazan kısmı ben tekrardan vıra yapıyorum. Surname'i de vıra yapıyorum. Username'i de vıra yapıyorum. Password'u da vıra yapıyorum. Bu şekilde sizlerde tabii ki de bu farklı olacak. Haberiniz olsun.
Bunları buradan kaydettikten sonra bizim buradan başka değiştireceğimiz bir şey var mı? Kontrol ediyorum. Yok. Bunları buradan yaptıktan sonra buna go diyoruz arkadaşlar. Bizim buradan Vra adında bir şeyimizi oluşturduk. User kısmında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradaki ID 1, Product kısmına da geliyoruz arkadaşlar. Buradaki ID kısımlarında 1 yapıyoruz. Haberiniz olsun. Bunları da 1 yaptıktan sonra arkadaşlar yukarıdan Privileges yazan, yani yetkilendirme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ben daha öncesinden bir hesap oluşturmuştum. Tekrardan add new user account deyip arkadaşlar buraya bir user ismi istiyor. Ben buraya Vra yapıyorum. Daha sonra hostname arkadaşlar localhost yapacaksınız. Tekrardan password'u ben yine ismimle aynı yapıyorum. Daha sonra şuradaki ilk iki tiki de işaretleyip buradan check all deyip arkadaşlar bütün tikleri işaretletip şunlar boş kalacak, haberiniz olsun. Buradan go diyoruz. Go dedikten sonra arkadaşlar şuradaki grant'ı da işaretleyip tekrardan go diyoruz. Bunu da buradan kaydettik. Daha sonra XAMPP'a geliyoruz arkadaşlar. XAMPP'ın üzerinden arkadaşlar buradaki Explorer kısmına tıklayıp arkadaşlar buradaki htdocs includes buradan connection PHP'yi arkadaşlar ben Notepad üzerinde açıyorum. Daha sonra arkadaşlar database'inizin ismine ne girdiyseniz buraya onu yazın. Daha sonra o kullanıcı adı ve şifre kısmında buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra bunu da kaydedip kapatıyorsunuz. Bunları da yapmazsanız arkadaşlar web panele giriş yapamazsınız. Onu da söyleyeyim. Bunu da buradan dosya içerisinden ayarlamanız gerek. Bilginiz olsun. Arkadaşlar editte fark ettim. Buradan sonrasındaki kayıtlar sesten dolayı bir bozulma yaşanmış. O yüzden burayı tekrardan sizlere anlatacağım. Buradan sonraki adımları. Burayı da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Videoda gösterdiğim gibi product kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradaki Owner ID ve ID bölümleri 1 olarak bırakıyoruz. Sonra buradaki timeout bölümünü arkadaşlar tıklayıp burayı 2030 olarak değiştirin ve boş bir yere tıklayın. Daha sonra bizden bir API URL'si isteyecek arkadaşlar. Bu API URL'sini de ben yine Altyapılar kanalına bırakacağım. Onu buradan kopyalayacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız. Sonra kaydedeceksiniz. Sonra arkadaşlar bizden bir API tokeni istiyor. Bu API tokeni de şöyle alıyoruz. Buradan arkadaşlar yine ben bu Kyloxy yazısını, ismini ben yine bırakacağım Altyapılar kanalına. Bu ismi buradan kopyalayacaksınız arkadaşlar. Sonra geleceksiniz bu Basic Auth Generator bölümüne. Buradaki username'e ve password arkadaşlar bunu yazdıktan sonra generate header deyip buradaki kodu arkadaşlar buradan kopyalayacaksınız. Sonra gelip arkadaşlar buraya API token kısmına gelip buraya yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra buradaki balance bölümünü 10.000 yapıp user bölümüne gelip buradaki balance bölümünü de 10.000 yapacaksınız. Yaptıktan sonra arkadaşlar geleceğiz arkadaşlar. Yani şu an botlarımız görmüş olduğunuz üzere aktif. Şimdi sizlere ben bu botları nasıl web panele bağlanıyor onu gösteriyorum. Buradan arkadaşlar geliyoruz yeni sekmeye, localhost yazıyoruz. Yazdığımız zaman bu şekilde bir sitemiz geliyor. Bizim buraya az önceki user bölümüne yazdığımız name, username ve password arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Oturumunuzu aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra şu an benim botlar görmüş olduğunuz üzere sunucuya bağlı. Bakın Wraith test olarak sunucuya bağlı. Şimdi tabii ki de siz de bunu ilk açtığınız zaman bağlı olmayacak. Şimdi botları siteye şu şekilde bağlıyorsunuz. Ben yine Bunun linkini yine dediğim gibi altyapılar kanalına bırakacağım arkadaşlar. Localhost, bu linke yine geleceksiniz. Yani gerek yok okumama. Bu linke geldikten sonra buradan arkadaşlar sizden şey soracak. Şuradan hemen ben size gizli sekme açıp burada göstereyim. Burada username ve password soracak. Bu password'da arkadaşlar username'de Kyloxy yazıyorsunuz aynı şekilde. Sonra sign in deyip arkadaşlar OK yazısı geldikten sonra geliyorsunuz. Botları çalıştırdığınız CMD kutusuna gelip arkadaşlar pm2 restart all yazıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra botlarınız yeniden başlıyor arkadaşlar. Hemen onu bekleyelim yeniden başlamasını. Daha sonra pm2 log yazarak botlar yeniden başladığında aktif edilmiş olarak gözükmekte. Bu şekilde herhangi bir hata vesaire vermedi. Daha sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Burayla da işimiz kalmadı. Buradaki bağlantıyı koptu diyor. Ben bunu tekrardan F5 atıyorum arkadaşlar. Hatta çıkış yapıp tekrardan giriş yapıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere botlarımız web sitemize bağlanmıştır arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlere bu siteden ne yapılıyor, bu web paneli üzerinden ne yapılıyor sizlere ben onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Sunucunuzun ismi vesaire burada yazıyor. Toplam üyesi burada, çevrim içi çevrim dışı şeklinde yazıyor. Günlük gelen misafirleri, aylık gelenleri, sesteki üyeleri falan filan burada gösteriyor. Takviye varsa sunucuda onu gösteriyor. Buradan sunucuyu güncelle deyip arkadaşlar sunucunun ismini değiştirebiliyorsunuz. Açıklamayı değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir resim, kapaklardaki resimleri vesaire değiştirebiliyorsunuz. Ya buradaki tüm gerekli ayarlamaları yapabiliyorsunuz web panel üzerinden. Daha sonra buradaki son kayıt yapılan, sunucuya son gelen üyeler vesaire onları görebiliyorsunuz. Sunucuya bakış kısmından detaylı bir grafik görebiliyorsunuz. Şu an tabii ki de botları vesaire yeni açtığım için bu uzun, uzun süre sonra burası yenileniyor arkadaşlar. Düzeliyor yani, haberiniz olsun. Gecikme bilgisi bölümünden bot gecikmesi ve API gecikmesini buradan görebiliyorsunuz. Bot monitör kısmına geldiğimizde burada VDS'imizin bilgilerini vesaire gösteriyor. Toplam belleğimizi gösteriyor ve bizim VDS'imizin ping değerini burada göstermekte. Canlı gecikme de burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan isterseniz botları yeniden başlatıp durdurabilir. İsterseniz de buradan düzenle deyip geçerli sunucu ID, sunucu ID, bot ID vesaire, bot tokenlerini vesaire buradan düzeltebiliyorsunuz. İsterseniz buradan webhook'a ayarlayabilirseniz buradaki bütün mesajlar webhook şeklinde gönderiliyor. Onu da söyleyeyim. Buradan gelip arkadaşlar botların profillerini güncelleyebilir. Kullanıcı isimlerini buradan güncelleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar aşağıya geliyoruz. Sunucu yönetim kısmından. Burada sunucu içerisindeki yönetim kategorilerini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ceza yönetim bölümünü bu şekilde mesela tüm cezaları temizle deyip tüm cezaları temizleyebiliyorsunuz.
Zaten burada anlatıyor arkadaşlar. Aşağıda bulunan veriler tüm sunucu boyunca atılmış cezalar listelenmektedir ve sıralama düzeni ise son atılan ceza şeklindedir demekte. Bu kısımdan arkadaşlar yardım kategorisi çıkıyor. Buradan mesela yetkili komutları diyorum. Ünlem ne varmış? Ünlem mute. Şuradan Oxy'yi etiketliyorum. Oxy'den de yönetim açık permini alayım da sonra atamayabilir çünkü. Şuradan üye rolü vereceğim. Oxy diyorum. Daha sonra enter'lıyorum. Ünlem jail diyorum. Oxy diyorum. 1 minute diyorum. S diyorum. Atacak mı? Ha, tabii ki de atamıyor. Çünkü arkadaşlar bunların rol ayarlamalarını yapmamız gerek. Yani ben şu an <laughs> boşa denedim biraz. Yönetim bölümünden arkadaşlar buradaki yönetim ayarlarına bakabilirsiniz. Kurucu komutları bölümü de arkadaşlar sunucunun kurucusu hakkındaki komutlar arkadaşlar. Mesela buradan ünlem, ceza, mesela herhangi bir komut deneyelim. Ceza işlemleri deyip Oxy'yi buradan etiketleyeceğim mesela. Son 25 yaptırımlar, yasaklamalar, cezalandırmalar, buradan onu tıklayabiliyorsun. Mesela son yaptığı liste şu an yok tabii ki de. Yasaklanmaları da yok. Bakın bulamıyor zaten olmadığı için o kişinin. Bu şekilde bunları görebiliyorsunuz. Ünlem help tekrardan yazıyorum. Bu kategoriden yetkili komutları, teyit komutları, istatistik, ekonomi, üye komutları, her şeye bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ünlem avatar mesela örnek olması için. Ünlem tweet'e diyelim mesela. Şu an herhangi bir ses kanalına bağlı olmadığım için onu göstermedi. Şöyle ünlem aktivite yazdım. Herhalde göstermiyor çünkü şu an herhangi bir oynuyor durumum yok. Ondan dolayı olabilir. Bunu da geçtim. Mesela avatar yazmıştık zaten. AFK 1 diyelim mesela. Şu an AFK moduna girdik falan. Hani onları da ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de komutların çalışması için arkadaşlar gerekli ayarlamaları yapmanız gerek. Onu da arkadaşlar genel bot ayarları bölümünden buradan emoji ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Sunucunun içerisindeki botun kullandığı emojileri buradan siz kendiniz güncelleyebiliyorsunuz. Daha sonra istatistik ayarları bölümünden istatistik ayarlarını vesaire güncelleyebiliyorsunuz. Bu arada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela buradaki full tam puan diyor ya mesela arkadaşlar 5.9 yapıyorum. Bunu güncelle dediğim zaman bazen şuradaki güncellenen değişiklik verisine gelmeyebilir. Gelmediği zaman diğer kategorilerde gelmeyebiliyor arkadaşlar. Onun da gelmesi için geliyorsunuz buraya F5 atıyorsunuz. O otomatik yenileniyor zaten. Haberiniz olsun. Bunu da size söyleyeyim. Mesela mesaj puanını şu şekilde değiştirelim. Buradan güncelle diyeyim. Mesela şu an değişti. Ve şunu da yapmayın arkadaşlar. Şunu yapmamanız gereken bir şey. Mesela buraya ben her birine 25 yazıyorum mesela, tamam mı? Hepsini böyle düzeltip güncelle, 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 bunu yapmayın kesinlikle. Tek tek. Mesela buraya 30 yazdıysan güncelle. 35 yazdıysan öyle güncelle. 55 yazdıysan öyle güncelle. Ardı ardına yaptığınız zaman arkadaşlar bot bug'a girebiliyor. Onu söyleyeyim. O yüzden böyle tek tek yapmanız sizin için daha iyi bir seçenek. Haberiniz olsun. Mesela bakın az öncekine 45 yapmıştım. Bakın görmüş olduğunuz üzere 25'te kalmış mesela. Dediğim gibi böyle bug'lara vesaire girebiliyor. O yüzden benim size tavsiyem tek tek güncelleyin. Eğer arkadaşlar full tam puan ne demek diyorsanız bilgilendirmeye tıklayıp buradan bilgilendirme mesajını vesaire de okuyabilirsiniz. Daha sonra kurulum ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Buradan sunucunun kurmamız gereken şeyleri buradan kuruyoruz. Mesela takla alım açık, otomatik kayıt açık, renkli bar açık.
Otomatik AFK odası taşıma açık. Kayıtsız atma limiti, mesela sunucuya kayıt olmayanları mesela 3 gün içerisinde atıyordu benim bildiğim. Ha, kayıt limiti belirler. Kayıtsız yetkisine sahip yetkilinin belirli süre kayıtsız limitini belirler diyor. Müte atma limiti var mesela. Müte yetkilerine sahip yetkinin belirli süre müte limitini belirliyor. Mesela bu şöyle bir şey, 1 dakika içerisinde işte 7 tane müte atabilir mesela. Bu onun gibi bir şey. Onun bir limiti. Siz onları ayarlarsınız tabii ki de. Yani bunlar arkadaşlar uzun biraz uğraşmanız gerek. Yani public sunucu açıyorsunuz. Bunları yapmanız gerek arkadaşlar. Daha sonra buradan teyitçi rolleri, kadın, erkek rolleri mesela üye diyeyim, güncelle diyorum. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Kadın rolü üye deyip güncelle diyorum mesela. Daha sonra şuradan kurucu rolleri mesela yönetici açık diyorum, güncelle diyorum. Alt yönetim rolleri yönetici açık deyip güncelle diyorum. Orta yönetim rolü yönetici açık güncelle diyorum. Bunlar tabii ki de public sunucu şablonunuza göre doldurmanız gerek. Haberiniz olsun, ben şu an rastgele dolduruyorum. Bana uymayın yani. Üst yönetim rollerini yönetim açık diyorum, güncelle diyorum. Bakın F5 atacağım ve herhangi bir sorun yaşamayacağız orada. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Tek tek güncellediğiniz zaman güncelliyor arkadaşlar. Yoksa bug'a giriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Jail atabilecek, ses mute atabilecek roller deyip arkadaşlar şuradan yönetici açığı seçiyorum mesela. Tamam, şu an ayarlandı. Botlar herhangi bir restart atmamıza gerek. Geliyoruz buraya. Ünlem mute yazıyorum mesela. Ünlem mute ox yazacağım. Bu ayarları yaptıktan sonra herhalde bizim bir buraya arkadaşlar bir PM2 restart al atmamız gerek. Botların bir yeniden gelmesi için hemen bekleyelim. Evet. Bunu dediğim gibi arkadaşlar artık yani botu nerede çalıştıracaksanız bu web paneli de oraya kurmanız gerek ki botu düzgün bir şekilde çalıştırabilin. Web paneldeki arkadaşlar bu kurulumları yapmadan kesinlikle tek tek siz kanalları gezin. Tek tek bu kurulumları yapın. Ona göre arkadaşlar sunucuyla ilgilenin. Çünkü buradaki her şeyi arkadaşlar bütün ayarlamaları yapmanız gerek tek tek. Yani bu da birazcık uğraştıracak ama public sunucu açıyorsunuz. Bir zahmet bunları da yapın yani. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar ayarlamaları yapmadan işte şu hatayı alıyorum, bunu yapamıyorum, bu çalışmıyor gibi şeylerle bize gelmeyin arkadaşlar. Buradan yetkili taglarını vesaire de belirleyebiliyorsunuz. Hazır buraya taglar eklenmiş. İsterseniz yetkililerinize bu tagları da verebilirsiniz. Hani ne bileyim. Seviye sistemini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu ayarlamaları kesinlikle yapmadan arkadaşlar botu kullanmayın. Güvenlik ayarlarına geliyoruz mesela buradan arkadaşlar. Sunucu koruması, işte koruma limiti, koruma limiti mesela süresi arkadaşlar. Bakın bilgilendirmeye tıklayınca bize ne demek olduğunu söylüyor. Self URL sistemi var arkadaşlar. Sunucu URL'si, işte URL tekrarlayıcı vesaire. Diğer koruma yöntemleri, rol koruma vesaire, bunların hepsini mesela buradan bunu kapattığın zaman güncelle deyin arkadaşlar. Açtığın zaman tekrardan güncelle deyin. Bu şekilde.
Mesela diğer şeye bakalım. Alt komut ayarları. Buradan alt komut ekleyebiliyorsunuz. Özel komut dediğiniz zaman ben buraya bir vra komutu eklemiştim. Ben bunu bir kaldırıp arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. Özel komut vra, yönetici açık, yöneticiye sahip kullanıcılar. Kullanacak, bakın kullanacak kullanıcıları belirtin diyor. Yani bu komutu birden fazlaysa boşluk ile yapın diyor. Buradan ben kullanıcı ID'mi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Mesaj ile yanıt diyorum. Buraya da bunu giriyorum mesela. Ekle diyorum. Evet diyorum. OK diyorum. Bunu da kaydediyoruz. Buraya yazıyorum. Görmüş olduğunuz üzere mesajı bize yanıtlıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yani dediğim gibi içinde çok çeşit ayar var. Yani bu ayarlamaları yapmanız gerek. Yani bu YouTube tarihindeki paylaşılan, ücretsiz bir şekilde paylaşılan en iyi bir proje arkadaşlar. En iyi proje bu yani YouTube tarihinde. Discord üzerinde paylaşılan projelerde. Buradan seçmeli menü ayarlarını yapabilir. Hoş geldin ayarlarını buradan değiştirebilir vesaire. Onları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu kendi VDS'inize vesaire kurmanız gerek. Çünkü VDS'inizi biraz zorlayan bir şey. Yani zorlayan bir bot. Zaten public bir şey diyoruz burada. Ya ona göre bir makine alın. 8 GB alın. Yani bizimki şu anki 16. Ama siz 8 GB bir RAM'li bir makine alabilirsiniz. İşte Ryzen 9 olur. Intel işlemcili bir şey olur. Hani size kalmış. 8 alın, 16 alın. Öyle bir şey alabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Onun dışında başka herhangi bir ayarlama vesaire yok. Ayarlamaları yapmadan, dediğim gibi kesinlikle ayarlamaları yapmadan gelip de kod teste ben işte şu komuttan, işte ben şuradan şu hatayı alıyorum, işte ben buradan bunu alıyorum gibi bize geri dönüşler yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi botu adam akıllı kurun. Zaten videosunu sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Gelip bir de adam ticket açıyor. Ticket'tan yazıyor. İşte ben bu botun kurulumunu bu şekilde yapamıyorum diye. Yani ben daha ne yapayım? Video ile bir şekilde sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Yapabileceğim en iyi şeyi size yapıyorum zaten. Ya benim de elimden bu kadar geliyor. Onun dışında arkadaşlar eğer kuramayan kişiler olursa onlara da arkadaşlar yardımcı olma amacıyla hani ücretsiz olmaz da uygun bir fiyata kurulumunu yaparız arkadaşlar sizin makinenizde bu botu. Onu da sizlere söyleyeyim. Onun dışında bu botu bize veren Berk'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi bu tarz farklı videolar için arkadaşlar Discord sunucumuza gelip katılmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Daha farklı bu tarz projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.